Alo.
Murat.
Abi.
Allah Ahmetcan diye ben ara Murat abi ara ona konuşacağım. Hayırdır bu samimiyet nerede gelmiş?
Bilmiyorum bugün parka götürmüş ama ondan abi.
Hele bana ne diyorsun? Ha konuş hele. Bana öyle konuş hele. Konuş.
Alo.
Beni götür parka.
Konuş hele konuş.
Beni götür parka.
Ahmetcan.
Sesin gitmiyor.
Sen, sen git. Allah senin beni götür parka.
Murat. Alo.
Hani sadece değilsen beni götür parka.
Hadi.
Konuş konuş.
Sen giysen parka ne yapacaksın?
Hı. Ha. Konuş hele.
Alo.
Ha konuş sen ha. Ha, Murat abidir ha.
Burada tabi.
Ahmetcan.
Ağzına ne götür konuş. Hı. Söyle.
Söyle Murat abi.
Burada tabi.
Hele sesin çıktı be sana göre.
Efendim.
Sesin çok çıktı sesin.
Ramazan gel beni götür salıncağa. Tamam.
Beni tanıdılar götüreyim.
Gel kameraya götür.
<laughs> Ne?
Nereye gidelim?
Elim aranlara götür.
Tamam.
Böyle konuş böyle böyle konuş sesin burada gidiyor konuş onu.
Hasan gelme. O da am, bizi de götür. Salıncağa mı boncuğu götür. Sonra Ali kafalı da götür.
He.
İlyas abiyi
Sonra söyle beni yemeğe
Tamam seni ben götüreyim
de
götür. Söyle sonra beni
götüreyim.
götür.
yemeğe götür.
Meke götür ha.
Tamam.
<laughs>
Meke.
Tamam Murat tamam.
Tamam abi.
Mevzu anlaşılmıştır. <laughs>